Geçmiş olsun. Gayet güzel. Hastam şu an
İlaç verdik. Şu anda gayet iyi.
Tamam, gayet güzel. Hastamızı taburcu edebiliriz. Gayet iyi. Tamam.
Tamam.
Nava me û doktorê min ser serê min bide. Û Xwedê bisitirîne înşallah çend Rebbil ez jê razî me hind Xwedê jê razî. Û we hemiya jî. Gelek memnûna we me û mala we ava. Çavê min gelekî xweş e.
Harran Üniversitesi Göz Kliniği'nde Göz Hastalıkları Bölüm Başkanıyım. Hastamız yurt dışına gelen bir hastamız. Gözünde tümör vardı. Dış merkezlerde başarısız bir ameliyat yaşaması üzerine hasta yurdumuza sevk edildi. Kliniğimizde başvurdu. Hastaya 3 saat süren bir başarılı bir ameliyat yaptık. Önce tümör dokusunu temizledik. Kendi göz dokusundan bir greft oluşturduk. Oraya transfer ettik. Sonra amniyon membran dediğimiz bir teknikle üstünü örttük. Hasta bugün ameliyatın ikinci günü. Muayene ettik. Muayenede gayet her bulguları iyi. Hastayı taburcu etmeyi düşünüyoruz. İleriki günlerde de kontrole çağıracağız inşallah. Evet, teşekkür ederiz. Order'ını görebilir miyim?
Şey
Dosyasını alayım.
Ben yine size sözlü olarak söyleyeyim. Yok, şimdi hastane olmadığı için taburcu
Ameliyattan öyle bir süreç var.
Tamam, ben yine ek şey yapayım.
Yukarıdan getiriyorum.
Tamam. Getireyim hocam. Bu şekilde.
Evet gençler, ilaç şeyini göreyim. İlaç. Elimizdeki ilaçları da görelim.
Abi ilaçları getirebilir misin?
Şimdi
Evet, yok, hazırlattım hocam.
Tamam.